Yılmaz şiirini okumak için buraya davet ediyorum. Esma Eryılmaz.
Esma Eryılmaz.
Yüreğimde ay yıldızlı kan kınalı yarsın. Sen namusuma, gururuma arsın. Asaletinden koca dünya ibret alsın. Ey gök kubbe, bayrağıma sen bile darsın. Türküz biz. Düşülmez daramız. Her kişi değil, er kişi tartar kantarımız. Atamdan emanet kanlı toprağımız. Yok tarihte bizim utanılacak yaramız. Mermi taşıdı Türk anası sırtında. Al yazmalı Ayşeler şehit oldu bebekleri karnında. Nice yiğitler ekili vatan toprağında. Aslımız ayran değil, asil kan dolaşır damarımızda. Dünya düşman olsa denize dökeriz. Nice Çin setlerini dişimizle sökeriz. Bir çakıl taşına dere dere kan dökeriz. Şehadet şerbetini vatan uğruna gülerek içeriz. Orduyu köleden korumadı atamız. Yok tarihte kara kara sayfamız. Şehit kanından doğdu ay yıldızlı bayrağımız. Türküz biz. İlelebet okunur destanımız.